Ulan bana o it diyen ağzının kenarına kelebek deterjan yazarım. Benim diyen doktor toparlayamaz. Hayvanın oğlu!
Ya muhbirlik teklif etti hayvan.
Ben Gürel. Menekşe'nin kabul etmediği işi ben kabul ediyorum.
Gelelim işimize. Bu gece bir araba gelecek. Plakasını değiştirip İstanbul'a götüreceksin.
Tercan bu gece Sazova'da bir hangarda olacak. Orada onu bir araba bekleyecek.
Bu gece seninle iş ortağıyız yavrum. Ulan senin gibi arkadaşım olmamış lan anasını satayım. Yedim seni Tercan.
Ya Uras, ya neredesin be çocuğum? Yetiş, abim başını belaya sokuyor gene.
Hayırdır Süpermen?
Alo memur bey. Bir ihbarda bulunacaktım. İstanbul yönüne giden bir araba. Mevzu kaçakçılık.